Değerli üyemiz, POD, Daikin'in iş ortaklarının hayatını kolaylaştırırken harika fırsatlar sunan yepyeni bir dijital platformdur. Siz değerli iş ortaklarımız bu yeni dijital platforma www.daikinpod.com web sitesinden, Google Play Store veya App Store'dan Daikin POD mobil uygulamasını indirerek erişebilirsiniz. Daikin Pod'la kurulum ve montaj taleplerinizi bizlere iletebilir, ilettikçe POD puanlar kazanabilirsiniz. Ayrıca taleplerinizin servis durumunu takip edebilir, Daikin'dan duyuru ve haberleri güncel olarak alabilir, ürün, broşür ve kullanım kılavuzu gibi dokümanlara anında erişebilirsiniz. Tüm bunlara ek olarak aksiyonlar sekmesinde bulunan video izle, soruları cevapla, fotoğraf gönder ve anket yanıtla gibi işlemlerden de ekstra POD puanlar kazanabilirsiniz. Hatta katılacağınız eğitimlerden bile ekstra POD puanlar kazanırsınız. Ana sayfada bulunan ürünler sekmesinden hangi Daikin ürün grubundan ne kadar POD puan kazanacağınızı görüntüleyebilirsiniz. Kazandığınız POD puanları harcayabileceğiniz on binlerce hediye alternatifinden oluşan geniş kataloğumuzu Hediye Dünyası sekmesi altında bulabilirsiniz. Bu avantajlı dünyanın kapısını açmak için ilk yapmanız gereken POD'a üye olmaktır. Üyelik esnasında eksik kalan profil bilgilerinizi tamamlamayı unutmayınız. Üyeliğinizin onaylanması sonrasında cep telefonunuza gelen SMS bildirimindeki kullanıcı adı ve şifrenizle sisteme giriş yapabilirsiniz. Üyelik detaylarınıza ana sayfanın üst bölümünde bulunan Profilim sekmesinden ulaşabilir, kazandığınız, bekleyen ve harcanabilir POD puanlarınızı takip edebilirsiniz. POD kazandıran Daikin ürünleri kombi, klima ve hava temizleme ürün ailelerinden oluşur. Ürünler sekmesinden satışını yaptığınız ürünlerin özelliklerini ve kaç POD puan kazanacağınızı görüntüleyebilirsiniz. Yeni ürün grupları da listeye eklenmeye devam edecektir. Takipte kalınız lütfen. Montaj ve devreye alım talebi oluşturduğunuzda provizyon puanınız bekleyen POD puanı olarak hesabınıza yansıtılır ve talebiniz yetkili servislerimize iletilir. Talepleriniz yetkili servislerimizce başarılı olarak tamamlandığında bekleyen puanlarınız harcanabilir puanlara dönüşür. Eğer kurulum talebiniz yetkili servislerimiz tarafından başarılı olarak tanımlanamazsa bekleyen puanlarınız harcanabilir puanlara dönüşemez. Bu duruma neden olan sebepleri ise ilgili talebin detayından görüntüleyebilirsiniz. Montaj ve devreye alım talebini oluşturmak için kurulum ve barkod sekmesine tıkladıktan sonra ekrana gelen formda ilk olarak ürün grubunu seçiniz. Sonrasında cihaz seri no alanına satışını yapmış olduğunuz ürünün seri numarasını girerek sorgulatınız.
Seri numarası sistemde mevcutsa ürünle ilgili diğer alanlar otomatik olarak ekranınıza gelecektir. Forma eklenmesi gereken müşteri iletişim bilgilerini girip servis ön kontrol sorularını cevaplayarak formu sonra göndermek üzere kaydedebilir ya da direkt olarak gönderebilirsiniz. Bu işlemden sonra talebiniz yetkili servislerimize iletilmiş olacaktır. Kaydet seçeneğiyle kayıt altına alınmış talep formlarına profilim sekmesinde ulaşabilir ve tekrar düzenleyebilirsiniz. Kampanyalar menüsünde Daikin'dan ekstra podlar kazanacağınız ürün kampanyalarını takip edebilir, kampanyalara katılabilir ve katıldığınız kampanyalardaki güncel durumunuzu takip edebilirsiniz. Sistemde herhangi bir hatayla karşılaştığınızda veya hediye taleplerinizle ilgili sorunlarınızda POD üzerinden talep yaratabilir, talebinizin durumunu izleyebilirsiniz. Ayrıca 0216 538 52 88 numaralı çağrı merkezinden taleplerinizi iletebilirsiniz. POD puanlarınızı harcamak için sizi Hediye Dünyası bölümüne bekliyoruz. Burada 30'dan fazla ana kategori altında Türkiye ve dünyanın önde gelen markalarının on binlerce ürünü yer almaktadır. Tanıtım videomuzu izlediğiniz için teşekkür eder, bol podlu günler dileriz.